Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte PKXD yeni güncelleme incelemesini yapacağız. Bu incelemeyi ben şimdi yapıyorum çünkü daha yeni güncelledim. PKXD'deki kutu yerlerini, gizemleri falan hepsini göstereceğim. Yani birkaç tanesini bildiğim için birkaç tane göstereceğim. Eğer göstereceğim şeyler biterse incelemeye geçebiliriz. O zaman geçelim. Arkadaşlar ilk olarak size bildiğim bir şey göstereceğim. Yani kutu yerlerini göstereceğim. Ondan sonra bildiğim bir şey göstermem daha mantıklı. Şimdi biliyorsunuz ki yeni güncellemede kartlar geldi. Onları toplayıp size elmas falan, para falan veriyor. Onların yerlerini de göstereceğim. Bu ikinci gününki arkadaşlar. Buraya uçuyoruz. Uçamıyoruz. Arkadaşlar uçamadım şuraya. O yüzden uçmayı deniyorum şu anda. Ben kuşumla uçmayı deneyeceğim bir dakika. Şu sultan papağanıyla uçacağım. Çünkü buradan bununla uçarak buraya gelmem bence mümkün değil. Yine bir yerlere uçarak çıkacağız ama neyse. Şurada kutu var gördüğünüz gibi. Şuradan uçarak o kutuyu alabiliriz diye düşünüyorum. Aa, alamadım. Alacağım bu sefer, alacağım, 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 alacağım. Evet aldım. 1000 lira verdi. Güzel. 1000 lira da 1000 liradır yani. Şimdi ikinci kutu yerini göstereceğim size. Hadi ha. İkinci kutu yeri şurası arkadaşlar. <clears throat> Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama şunun üstüne çıkıyoruz ve alıyoruz. O üstüne nasıl çıkacağız derseniz ben orayı hallettim sayılır yani, bilmiyorum. Ama çıkmayı deneyeceğim yani, çıkamazsam. Aha, arkadaşım da geldi yanıma. Buradan atlayamam değil mi? O yüzden yine uçurtmayla uçabilirim mesela. Uçurtmayla uçayım. Şuraya uçayım, ondan sonra oraya çıkayım. Tamam. Şuraya biniyoruz ve gezerken aldık. 750 TL verdi. Arkadaşlar bir son kutu daha var. Son kutu yeri. Orası da şurası. O yüzden oraya da uçarak Alacağız. Aa, 2 elmas verdi arkadaşlar. Elmas verdi. Evet arkadaşlar, kutu yerlememiz bu kadardı. Şimdi <clears throat> kart yerine geçiyoruz. Bir tane kart alacağımız için kolay bir yerden göstereceğim ben size. Eğer gösterdiğim yerde yoksa, ha, varmış zaten. Burada arkadaşlar. Ya çok güzel. Bu arada Gobscreen mektup bırakıyor bize arkadaşlar. İşte bugünün ödüllü keyfini çıkarın. Kırmızı zarflar içinde için bir gelenektir. 6 elmas arkadaşlar. 41 elmasım oldu. Altın verdi arkadaşlar. Ay altın diyorum. 41 ay 6 tane şey verdi. Şimdi size bir gizemi daha göstereceğim. Bunu değil. Buradan bir şey bekliyoruz. Bu atı bekliyoruz. Ama ata biniyoruz çünkü şurada birisi var. Arkadaşlar gece olduğunda aya gittiğinizde şurada bir tane tam olarak güneşin yanında bir tane bir şey olacak. O portalın içinde ne var bilmiyoruz. Yani o da bir gizem. Bir kutu daha var ama ben bu kutunun aldığım için gözükmüyor. Şu ağacın kenarındaydı. Şimdi devam edelim. Heh, gel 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 gel. Ama akşam değil. At zaten bekliyor, gitmiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi bildiğim bir diğer şeye geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çok konuşulmuştu PKXD Türkiye forması gelecek diye. O yüzden hemen bakıyoruz Türkiye forması var mı diye. Türkiye forması geldi arkadaşlar. Türkiye forması geldiği için size göstereceğim şimdi. Ama yani pek gözükmüyor zaten formaların sembolleri. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PKXD'de artık Türk bayrağı, Türk forması, Türkiye forması geldi arkadaşlar. Bakın. Ben hatta sıfırlayayım, öyle göstereyim size. Çünkü arkadaşlar öyle bir güzel ki. Türk forması. Evet arkadaşlar, şimdi sıfırladım. Ve burada nerede? Heh, şurada. Bunu giydim ve arkadaşlar bakar mısınız? 10 yazıyor ama ben onun ne demek olduğunu bilmiyorum. Bir alayım ve arkadaşlar şöyle bir şey fotoğraf kısmına yaklaştırarak yapabilirim. Sanırım Türk değil ama ben yine de inanıyorum ve Türkiye forması geldi. Şimdi arkadaşlar ben yeni yıl kombini yapmadım. Sadece bir tane yaptım. O da şu.
Onu da kaydetmemişim arkadaşlar. O yüzden şimdi yeni yıl güncellemesinin kombinini yapacağız sizlerle beraber. O zaman biz başlayalım. Şimdi avatar kısmına giriyorum. Rengim böyle kalacak. Açık renkli yapmak istiyorum. Çin kızı gibi. Bu saçımı kullansam. Saç güzelmiş aslında ama ben kullanmam. Bu da var. Yeni yıldan sadece bu vardı. Bu kötü duruyor diye ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Ben kesinlikle bu saçı kullanıyorum ve bu saçı çıkartmıyorum hiç. Vallahi. Yani üst olarak tabii ki de bunu seçeceğim. Bunu da seçiyordum ama bunu öbür kombinime seçmeyi düşünüyorum. Çünkü bu daha güzel duruyor diye düşünüyorum. <clears throat> Alt olarak şu alt istiyordum aslında ben arkadaşlar, şu yeni altı ama çıkmadı maalesef. Birazdan kutuları açıp bakacağız. Belki çıkabilir. Bilmeyiz. Alt olarak şimdilik neyi giysem? Bunu mu giyeyim? Alt olarak şimdilik bunu giyeceğim. Şöyle biraz koyu tenli olmak istiyorum ben. Şu şapka kısmından şunu takabilirim ama yok. Bu yok, uyumsuz olur ama güzel durur. Neyse. Yani buradan bir şey takmayalım. Yani şunu takabiliriz. Bunu da takabiliriz. Ama en uygunu şu olduğu için Jennie'nin kulaklığını takacağız. Eldivenli olarak bu. Yani bu ayakkabı bakalım. Arkadaşlar şuradaki yeni ayakkabı çok güzel. O yüzden bunu mu giysem diyorum. Ama böyle topuklu ayakkabı giymek istiyorum ama tabii ki de topuklu ayakkabı giymem. Yani giymiyorum. Topuklu giymek istiyorum ama topuklum buna uyan bir renk yok. Uyan yani topuklularımı göstereyim mi bir arkadaşlar? Bir bu. Zaten bunun uyacağını düşünmüyorum. İki de yok sanırım yani. İki var ama ben sanırım görmüyorum. Heh, iki de bu. Yani her ikisi de uymadığı için ben tabii ki de bunu tercih ediyorum. Gözlüklerden bu gözlüğü takıyorum ben zaten. Sakızı da takıyorum. Buradan ne taksam? Bir kanat giymeyi düşünüyorum ama hangisi?
Şu çantayı takacağım aslında. Olsun. Arkadaşlar şapkayı da takmayı düşünüyorum ve kulaklığı değiştirmeyi düşünüyorum. Kulaklık bence pek olmadı gibi geldi bana. Şöyle kapatacak bir taç kullanırsam güzel olur. Ama yok ki tacım benim fazla. Yani şunu taksam ya da bu olmasın. Yok arkadaşlar. Bu da uymaz. Kulaklıklardan bunu takayım. Şapka da takmayayım diye düşünüyorum. Güzel oldu bence. Bu kombini hemen kaydedelim. Şunun yerine. Evet. Birinci kombinimiz hazır. Şöyle bir fotoğraf çekinseydim. Yeni kombinimle. Dön. Ya da şuraya şöyle geçeyim bir ağacın kenarına. Ağacın tam kenarına olduğunda güzel gözükür. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika. Evet. 26 takipçi ne ya? Şurada gördüğünüz şey işte arkadaşlar. O çıkıyor. Orası portal arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi kutuları açacağız. Arkadaşlar şimdi kutuları açacağız yine. Buradan ilk çarkı çevirelim. Şahin çıktı. 50 elmas çıkıyordu ya. Neyse hemen ay kıyamet kutusu. 90 elmas veya şunun eteğini istiyorum veya bunun üstünü. <gasps> Erkeğin üstü çok güzel arkadaşlar. Ben bu üstü alırsam çıkartmam bir daha. Bu. Hadi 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 arkadaşlar açıyoruz. Ya. İkinciyi açıyoruz. Yine bunu istiyorum. Hadi hadi. Hadi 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 arkadaşlar. 15 elmas güzel ama üst daha güzel. Yani bir tane daha açıyoruz. Bakın. Bunu istiyorum, bu üstü. Bir kere de bu üstü çıksın. Evet. Hadi hadi hadi. Ne olur. Ne olur üst. Ne olur üst. Üst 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 üst. Ya üf, bir de toplandı yani. Çarkın ikincisini çevireceğim arkadaşlar. Yani çarktan da beklediğim bir şey yok. Hadi. Evet hadi. Arkadaşlar yes. 80 elmas oldu. Arkadaşlar şu anda zengin oldum diyebilirim tek hamlede. Şimdi hemen kombin yapalım bence. Buradan arkadaşlar yüzler kısmından yüzümü değiştirmek istiyorum. Çünkü yeni gelen kızın yüzü çok güzel. Ama o kızın yüzü yok. Arkadaşlar şimdi petimin üstüne evimi düzenliyorum. Şimdi petimin üstüne video odası yapacağım ve video odası çerçevesi yapıp video odama yerleştireceğim. Yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu tablo yapacağız. Evi düzenleyip ev düzenleme kısmı da biraz çok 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 az değişmiş arkadaşlar. Acayip az değişmiş. Bakın öbür güncellemeden kalma. Cüzdanımı değiştireceğim. Nerede neredesin? Heh. Şimdi paylaştığım kısımdan video odası arkadaşlar, evet. Siz de izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim ve abone olur musunuz lütfen? Çünkü ben 100 aboneye geçmek istiyorum. Sizleri de öpüyorum. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.